Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft modlu seriye başlıyoruz. Hemencik şuna bakalım, bu neymiş? Bu ne lan? Ben bilgisayardan oynamıyorum ki. Sesi kısayım ben bir. Tamam. Köy. Köydeyiz. Çok güzel bir başlangıç bu. Arkadaşlar bu bir modlu seri olacak. Haberiniz olsun. Haritayı niye burada başlattı? Her neyse, demek ki bir bildi. <laughs> Şuraları bir lootlayalım. Ve de sağ üst köşeye bakarsanız <clears throat> orada değişik bir şey olacak. O adamdan araba satın alıyoruz. Ciddi ciddi araba satın alıyoruz. Aa, şurada var bir tane. Aman orada dursun. Hiç tekrar kırmaya uğraşamam. Kanka sende ne var? Hiçbir şey. Aa şunlar, gel abi. Gel seninle bir takas yapalım. Gel, kaçma. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi araba satın alıyoruz. Ama demirimiz yok. Ben bu modu indirdiğimde sadece elle şeyi sürebiliyoruz. Motor bisiklette bir şey daha vardı. Onu sürebiliyoruz. Kanka niye chest yok? Arkadaşlar chest yok bu arada. İmkansız. Aha bak şunu ne satıyormuş. Gel abi sana da bakalım. Gel kaçma. Sen nasıl arabalar satıyorsun? Aha bu motor bisiklet ve de şu mavi şey. İlk ikisi çalışıyor. Kanka sen bir yere gitme ya. Sen buralarda takıl. Gel hatta bizim koya gel, seni davet edeyim. Gel misafir olarak ağırlayayım seni. Gel buraya gel. Çok konuştum, nefesim kesildi. Şuradaki ağaçları da keseriz. Okey, bitmiyormuş lan kocaman. Şans. Şans dediğim budur kardeşim. Oh ekmek, zümrüte gerek yok bize. Zümrüt istemiyorum. Patates yiyeceğim. Patates, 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 patates.
Aha. Boş. Bu ne aga, siz bu koyu nasıl yaptınız? Bunun mimarı kim? Kanka sen ne satıyorsun buraya girmişken bakayım. Motor bisiklet satıyorsan seni buraya tıkacağım ve de oyun kastı. Helikopter falan hiçbiri çalışmıyor bu arada. Boşuna bakmayın öyle. Yine de alır süs niyetine kullanırız. Kanka sen burada kal. Pardon abla. Ablam benim ya. Kanka teker teker ne uğraşıyorum. Bas tümünü. Ha sen burada kal. Burası da aynı değil mi? Burada bir tek saksı var. O kadar. Meşale yakardı. Koyumuzun karanlık kalmasın. Elmas buldum, elmas! Demir çıktı. Hemencik şey almalıyım da. Abla sen ne satıyorsun? İnşallah motor bisiklet satıyorsundur. Yok kanka ya, bunlar motor bisiklet satmıyor. Çiçek kırmışlar bir de burada. Üf, her neyse. Başka modlarımız var da hangi modları eklediğimi şu an hatırlayamadım. Unuttum. Hangi modlar vardı? Burası ne lan? Ben böyle bir yer ilk defa görüyorum. Kanka burası benim evim olabilir mi? Ama hayır olamaz. Çık. Arabalar koyacak yer yok. Birazcık ses. Abi gel. Sen bana lazımsın. Abi lütfen gel. Abi gitme. Abi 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 abi. Lütfen gel abi. Ben senden bir şey alacağım abi. Gel abi. Abi abi gel abi. Adama yalvarıyorum. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Çalışmıyor. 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 Çalışıyor. Çalışıyor. Bunu alacağım ya. Aldım kanka.
Bakın şimdi. O yeşil çıktı. Canı da var sağ üstte görüyorsunuz. Bakın. İstediğimiz yere bundan sonra çok hızlı gidebileceğiz. Baktığımız tarafa doğru gidiyor bu arada. Anam nereye soktun lan beni? Kanka çık. Kanka çok hızlı. Adam kapıyı kapattı gitti. Yok kanka buraya bunlar çıkılmaz. Şunu şuraya bırakacaksın. Ağaçlara girmeyeceksin. Şuraya ha. Çık. Ben yatayım sen bırak. Güzel ve açık bir alan bulup lan! Köylü in ondan. Ana gitti ya lan. Geber. Nerede lan o? Sen benim aracıma ne hakla binersin ha? İn lan vallahi öldürürüm. Demir kılıç çıkmış değil mi bana? Bekle lan sen. Sen bekle oğlum. Sen bekle lan. Bunu güvenli bir yere saklamalıyım. Şuraya koysam ne olur? Kapısını da kapasam. Iron Golem kesip geleceğim kanka. Aa hotluyor lan bu. Kanka senin kapını kapatayım. Hiçbir tane köylü giremezsin. Bundan sonra burası bizim evimiz. Iron Golem seni gördüm geliyorum. Ezber.
Kanka bu buraya vurabilir yalnız. Oo, şimdi evimize gidelim. <clears throat> Burası şimdilik bizim evimiz bu arada. Şurayı bir yeri ben temizlerim. Buraya mis gibi bir ev yaparız. Bu arada aşağıda bir şey vardı. Buraya yapmayız. Neden? Çünkü bu yüzden. Şuraya falan olur ya. Kır şurayı. Aa, ben bu ses benim değil mi? Tık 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 ses geliyor. Aa, yapacak bir şey yok. Lan envantere girsene ha. Şimdi şu envanteri bir düzenleyelim. Harita sen envanterime geleceksin her türlü. Bu buraya. Crafting table'ı al şunu. Dınk dınk edecek, yapacak bir şey yok arkadaşlar, birazcık dayanın ya. Ben bunu halledeceğim. Unuttum ya. Burada hazır fırın da varmış. Şurayı şöyle şey yapalım. Ben sana alırım yalnız kanka. Gel bakayım. Sana bir binelim. Kanka ama bu çok hızlı ya.
Kanka ben sizin şunları çalacağım. Benim eve götüreceğim. Her şeyimizi köyden tedarik edelim. Kapını da çalayım mı? Her neyse boşver. Kapısı kalsın. Kapısı evde yaşamaz. Aa abla sen hala burada mıydın? Çık lan. Çık kafanı kırarım vallaha. Ana. Sıfatımı kapattı kapıyı. Wow, çal. Güzelim, ne haber? Onu değil, şunu. Kırılacağım mı artık? Ha? Kanka bu çok kötü ya. Hayır. Motorumun canı gitmiyor ya. Ama benim gidiyor. Bu çok tehlikeli. Kanka silah burada iş yok. En sevdiğim aralarında bu var ya. Çıkıl. Aç kapımı. Burada bir şey var mı ki? İnme oraya. Ya bu çok kötü ya. Blokların altına nasıl giriyorsun? Allah'ını seversen. Ha, burayı arıyordum. <clears throat> Bu arada bu nasıl bir köy ya? Demircisi yok. Ayıp ama. Çık. Kanka senin altını da kapatayım. Arkadaşlar birazcık sustum. Kusuruma bakmayın. Şurayı kıralım. Şurayı da kıralım arkadaşlar. Bam. Bam. Mis gibi burası craft bölgemiz oldu. Arkadaşlar hemencik şuraya şunları da koyalım. Şunu nereye koyalım? Bunlar ne yapacağım var ya. Bam. Bam. Kır şunu. Anam o. Yahu açma. Buraya kule gibi yaptık. Mis gibi. Ben buraları düzenlesem mi demeden önce spawn pointimiz burası olsun, bir yatalım. Kapımı da demir yapacağım. Şimdi şu merdiveni koyayım. Hiç kimse benim şeyimi çalmasın. Hı. Yat kanka. Ben şurayı bir yeri bir temizleyeyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir yer yaptım. Burayı da daha da genişleteceğim. Hatta genişletmeye devam edelim. Bu arada düzenini bozmadan şöylece yapmaya devam edeceğim.
Hatta ben niye oralara döşüyorum ki? Direkt üstüne döşe, zaten bir blokluk yerde en fazla ne spawnlanır ki? Dediğim anda bir bakıyorum orası iki blokluk bir yer varmış. Orada tüm creeper falan doğmuş. Bir tane tepeyi yok etmemiz lazım. Nereyi yok edeceğiz? Şurayı yok etsem mi? Şurada üstten başlasam hayır. Geri vazgeçtim. Evimin yakınlarından değil de şöyle uzak bir yerden. Mesela şu tepeyi yok edeyim ya mesela. Tarlaymış lan, ben de fırın sandım. Buraya zaten buradan bir geçiş var. Yoksa da yaparız yani. Çok zor da değil. Zor kanka. Ben niye dediğim her lafın geri kendim yüzüme yiyorum. Şuradan süpürelim ya şurayı. Ben halledeyim. Hemencik şurayı şöyle döşeyelim. Şurayı kır. Çatıya kadar gelsin ya. Hiçbir sıkıntı yok. Bacamız da tutmuyor, ne güzel. Dermişim, kırdım tabii ki de tutmaz. İkisi tek bence yeter de artar gibi duruyor. Bu evi de belki bir ihtimal yerinden söküp başka bir yere götürme ihtimalim var. Tek blok olsun kanka. Hiçbir şey kalmaz.
Mis gibi bir arazimiz oldu. Yedek yaptığım kürek nerede? Ulan dursun hatta. Meşale yapacaktım da geri vazgeçtim. Arkadaşlar izninizle yağmur durduruyorum. Çünkü ekranım çok kötü duruyor. Ve de siz de bu yüzden belki rahat göremeyebilirsiniz. Sizi düşündüğüm için bakın. Sizi düşünüyorum arkadaşlar ya. Bu arada bir sıkıntı oldu. Buradan burası gözüküyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şurada böyle. Oradan oraya vurmak çok zor. Şurada yaparsam belki yani olmuyor. Hazır madem çekmişken ikili mi üçlü kanka. Şurayı da üçleyek. Şuradan çekek. Tam buraya kadar yeter. Buradan sonrası otopark yaparız arkadaşlar. Şimdi eve giriyorlardı küçükler falan. Ben de böyle bir şey yaptım. Bu kapıyı demir yapacağız. Ne zaman ama ben de bilmiyorum. Kalksana kanka shift'le. Ha. Şimdi buraya gelelim. Şuraya tıklayalım. Kanka bu arada biz şey yapalım. Araba. Şuraya bir yazayım Ali. Araba çıkmıyor. Basit dersek. Basit.
Basit araba mı yok? Nasıl? Bana ne? Sanki ben de çok istiyorum. Demirimiz mi var bizim? Oh. Hadi gidelim. Motor bisiklet satın alalım. Bu kapıyı en iyisi demir yapalım. Satın alalım. Hızlı gitmek için bence bineyim.